Zamanın unuttuğu, yolların tükenip umudun bittiği yerde bir ses yükselir. Sessiz bir adım, görünmez bir gölge. Kimsenin tanımadığı fakat herkesin beklediği bir yolcu gelir. O, denizlerin dalgasında saklı, dağların sessizliğinde gizli bir hikmettir. O, Allah'ın ledün ilmiyle donattığı, bastığı her yeri yeşerten kutlu bir misafirdir. İnsanların en zor anında, en karanlık gecesinde bir anda beliriveren nur yüzlü bir rehber. Kimi ona derviş der, kimi yolcu, kimi ise kaybolmayan bir sır. Fakat hakikat şudur: o Hızır'dır. Allah'ın özel kulu, hikmetin, sabrın ve kurtuluşun kapısı. Ve şimdi onun gizemli yolculuğuna tanıklık etmeye hazırlan. Çünkü Hızır'ın sırrı her yüzyılda sadece bir kez duyulur. Ve o sır kalpleri uyandırmak için yeniden geliyor. Kaynaklarda Hızır aleyhisselamın görünüşü için ortak olan tasvirler şunlardır. Onu görenlerin kalbine sükunet ve güven doğduğu söylenir. Elbisesinin yeşil olması sebebiyle Hızır, yeşillik, canlılık olarak anıldığı geçer. Yüzü genç fakat bakışları çok derin ve olgun olarak tarif edilir. Ne çok uzun ne kısa, dengeli ve sağlam bir beden yapısına sahiptir. Yolcu, derviş, garip veya bilge adam görünümünde belirir. Onunla konuşanların gözleri sanki insanın içini okuyor gibiydi dediği nakledilir. Bazı eski tarihçiler Hızır'ın Hazreti Nuh'un oğlu Sam soyuna dayandığını rivayet eder. Bu, İslam tarihçileri arasında en makul kabul edilen görüşlerden biridir. Bir zamanlar denizleri yaran bir peygamber ve kaderin sırlarına vakıf gizemli bir kul. İki büyük yol Yüce Allah'ın iradesiyle aynı noktada kesişti.
Hazreti Musa ilmin zirvelerine ulaşmak istiyordu. Ama ona denildi ki senden daha bilgilisi var. Ve Musa hakikatin derinliklerine ulaşmak için uzun bir yolculuğa çıktı. Geceleri yıldızlara bakarak yürüdü. Gündüzleri dalgaların sesini izledi. Ta ki bir kayanın dibinde sessizce oturan yeşil yüzlü bir yolcuyu görünceye kadar. O yolcu, insanlığın bilmediği hikmetlerle donatılmış olan Allah'ın özel kulu Hızır'dı. Ve işte o anda kaderin puslu kapıları aralandı. Bilginin, sabrın, hikmetin ve teslimiyetin sınanacağı efsanevi bir yolculuk başladı. Denizin ufku sabahın ilk ışıklarıyla gümüş gibi parlıyordu. Hazreti Musa ve Hızır, kaderin çizdiği o ilahi yolculuğun ilk durağına varmışlardı. Bir grup yoksul denizci, geçimlerini sağlayan küçük bir gemiyi sürüyor, rüzgar kaderi omuzlarında taşıyordu. Musa ve Hızır gemiye bindiler. Dalgalar usulca kıyıya çarparken gökyüzü sanki yaklaşmakta olan sırrı haber verircesine yoğunlaşmıştı. Ve bir anda hiç kimsenin beklemediği bir şey oldu. Hızır sessizce eğildi. Geminin tahtaları arasında bir nokta seçti. Mesafeler boyunca duyulacak kadar keskin bir hareketle tahtayı deldi. Denizciler şaşkın. Musa hayret ve öfke arasında kalan bir sesle sordu. Gemiyi mi deldin? İçindekileri boğmak mı istedin? Bu yaptığın gerçekten tuhaf bir şey. Fakat Hızır'ın bakışlarında derin bir sessizlik, kaderin perde arkasından gelen bir hikmet vardı. O hikmet henüz açıklanacak zamanını bekliyordu. Yolculuk ilerledikçe Musa öğrendi ki delinen o gemi bir yıkım değil, bir kurtuluştu. Çünkü ufukta zalim bir kral vardı.
Gemisi sağlam olanların hepsini zorla alıyor, yoksulların elinden rızıklarını çalıyordu. Ve Hızır'ın yaptığı görünüşte bir zarar da olsa, hakikatte gemiyi o zalimin elinden kurtaran ilahi bir rahmetti. Kur'an'ın ayeti sanki denizin üstünde yankılanıyor gibi. Geminin sahipleri yoksul kimselerdi. Ben onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü önlerinde her sağlam gemiyi zorla alan bir kral vardı. Ve böylece Musa anladı ki imtihanın ilk kapısı görünüşle hakikat arasındaydı. İnsan gözünün yanlış gördüğü Allah'ın ilminde bir rahmet olabiliyordu. Bu Hızır'ın ilk sırrıydı. Kaderin yazdığı defterde gizli bir satır. Ve yolculuk yeni başlıyordu. Güneş çölde ağır ağır yükselirken Hazreti Musa ve Hızır yolculuklarının ikinci perdesine doğru yürüyordu. Toprak suskun. Rüzgar kaderin gizli sayfalarını çevirir gibi ürpertici bir melodi taşıyordu. Onlar yürürken karşılarına masumiyeti yüzüne yansımış genç bir çocuk çıktı. Bir taşın üzerinde oturuyor, kumlarla oyun oynuyordu. Ses yoktu. Gökyüzü bile nefesini tutmuş gibiydi. O anda Hızır ağır bir sorumluluğun gölgesinde ilerledi. Yaklaştı ve ilahi bir emirle hareket eden bir kulun kararlılığıyla çocuğa dokundu. Bir an sanki zaman durdu. Çocuk hayatla ölüm arasındaki o ince çizgide bir yaprak gibi kıpırdadı ve yere sessizce düştü. Toprak kadere tanıklık eden bir şahit gibi onu içine aldı. Musa'nın kalbi yangın yerine döndü. Öfke, acı, şaşkınlık hepsi birden patladı. Masum bir canı haksız yere öldürdün mü? Bu yaptığın gerçekten çok büyük, çok çetin bir iştir. Sözler çöle çarpıp geri döndü. Rüzgar Musa'nın öfkesini bile taşıyamayacak kadar ağırdı. Ama Hızır'ın bakışlarında insan idrakının erişemediği bir sır saklıydı. O sır zamanı gelene kadar açıklanamazdı. Yolculuk sona erdiğinde hakikat ortaya çıktı. O çocuk büyüdüğünde anne ve babasını azgınlığa ve inkara sürükleyecekti.
Rableri onların yerine daha temiz, daha merhametli bir evlat vermek istedi der Kehf suresi 18. ayette. İşte o an Musa anladı ki ilahi kader insanın gördüğü gibi işlemiyordu. Zahiren bir felaket gibi görünen şey, bazen anne ve babayı bir ömür sürecek bir ateşten koruyan Rabbani bir rahmetti. Bu yolculuğun en ağır imtihanıydı. Bir yürek sarsılırken bir kader kurtarılmıştı. Güneş batıya doğru ağır ağır çekilirken Musa ve Hızır taşlarla örülü eski bir şehre vardılar. Şehrin sokakları sessiz, yüzler asıktı. Kimse yolculara bir damla su, bir lokma ekmek vermeye yanaşmadı. Cimrilik ve bencillik şehrin üzerine çökmüş bir karanlık gibiydi. Dar bir sokağın sonunda yılların ağırlığıyla yana yatmış, neredeyse yıkılmak üzere olan bir duvar duruyordu. Taşları yerinden oynamış, gölgesi bile titrer hale gelmişti. Hızır bir an durdu. Sanki duvarla arasında görünmez bir bağ oluşmuştu. Zaman yavaşladı. Musa merakla bakarken Hızır hiç tereddüt etmeden işe koyuldu. Toz yükseldi. Güneş ışığı taşların arasında dans ederken Hızır duvarı kendi elleriyle düzeltmeye başladı. Taşları tek tek yerine yerleştirdi. Çatlakları doldurdu. Duvarı yeniden doğrulttu. Nihayet duvar eski ihtişamıyla dimdik ayakta durdu. Sanki o da kaderin bir sırrını taşır gibi gururla yükseldi. Musa dayanamadı. Bunca yorgunluğun, bunca zahmetin neden karşılıksız yapıldığını sorguladı. "İsteseydin yaptığın bu iş için ücret alabilirdin," dedi. Hızır'ın bakışları derin bir denize döndü. İşte orada Musa'nın sabrının tükendiği yerde kaderin saklanmış sırrı nihayet ortaya çıktı. Bu duvar şehirdeki iki yetim çocuğundu. Altında onlara ait bir hazine saklıydı. Babaları salih bir adamdı. Rabbin diledi ki hazine ortaya çıkmasın. Çocuklar büyüyünceye kadar korunup saklansın.
Ve Musa o anda anladı. Görünürde basit bir duvar, gerçekte ise geleceği koruyan ilahi bir mühürdü. Kader bazen taşların arasına gizlenirdi. Hızır'ın elleriyle doğrulttuğu duvar, iki çocuğun geleceğini koruyan rahmetin sessiz bir abidesi olmuştu. Ve Musa bir kez daha öğrendi ki Allah'ın hikmeti insan gözünün gördüğünden çok daha derindir. Bir yıkım gibi görünen şey bazen geleceğe bırakılan bir hazineydi. Her adım Musa için bir imtihan, her hareket Hızır için bir hikmetti. İnsan gözünün göremediğini, kaderin perde arkasını göstermek için yapılan ilahi işler. Ve sonunda Musa, sabrın ve teslimiyetin yüceliğini öğrendi. Hızır ise ona şöyle dedi: Ey Musa! Ben sana Allah'ın bana öğrettiği sırlardan bir kısmını anlattım. Bu yolculuk burada biter. İşte böyle. İki büyük kulun yürüdüğü bu gizemli yol asırlar boyunca anlatıldı. Çünkü bu yolculuk sadece bir hikaye değil, kaderin sırlarına açılan kapının adıdır. Günler bitti. Yolculuklar sona erdi. Kader, insanlara açtığı o derin sırları bir bir kapıya geri sakladı. Fakat geriye tek bir soru kaldı. Hızır aleyhisselam nerede? Ve onun yolculuğu nasıl son buldu? Rivayetler yüzyıllar boyunca bir nehir gibi aktı. Kimi dedi ki Hızır fani dünyadan ayrıldı. Kimi dedi ki Allah'ın verdiği özel bir ilim ve nefesle halen aramızda, kimliğini gizleyerek dolaşıyor. Belki bir dağın zirvesinde rüzgarla konuşan bir derviştir. Belki fırtınada kaybolan bir gemiye yön gösteren ışık. Belki de gece vakti kapına uğrayıp gönlüne bir ferahlık bırakan adı bilinmeyen bir yolcudur. Fakat hakikat şudur: onun ölümü bile sırdır. Çünkü Hızır, insanın bildiği gibi yaşamayan, ölümü de insanın anladığı gibi olmayan bir rahmet misafiridir.
Belki Rabbine çoktan kavuşmuş bir kuldur. Belki de kıyamete kadar kaybolmuşlara rehberlik etmek için yürümeye devam eder. Hiç kimse kesin bilmez, bilmesi de gerekmez. Çünkü onun bıraktığı gerçek miras bedeninin akıbeti değil, kaderin görünmeyen ilimlerine dair imtihan ve hikmetleridir. Ve işte sonuç. Hızır'ın ölümü bilinmez ama etkisi her çağda hissedilir. Kim bir çıkmazda umuda tutunursa, kim bir zulmün ortasında sabırla beklerse, kim bir düğümü çözemediğinde kalbini Allah'a teslim ederse, işte orada Hızır'ın nefesinden bir iz vardır. Allah'ın ilmi görünenden büyüktür. Sabret. Çünkü rahmet çoğu zaman görünmeyen taraftadır. Ve böylece Hızır aleyhisselamın hikayesi kapanmaz. Sadece gölgelerin arasına çekilir. Bir gün yeniden hatırlanmak için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.